Mehmet Akif Ersoy ÖĞRETMENEVİ ve ASO Müdürlüğü. Şuradaki beyaz şey asansör, ilginç. Düğmeye elinizde basıyorsunuz, öyle çıkıyor sakatlar için. Ona binmezseniz şu merdivenlere çıkacaksınız. Burada da düğün vardı. Düğün 11'de bitti. Muhtemelen korona sebebiyle 12'ye kadar izin vermemişlerdir. Mutfaktan çıkıyorsunuz. Burası da toplantı salonuymuş. Bizim işimize yaramaz. Eski diyordum ya, bakın. Gerçekten eski yani. Ay, neredeyse beni kahvaltı salonundan çıktım. 4 kişilikmiş, 320 kilo taşıyormuş. Baksanıza buralar tertemiz değil maalesef. Bakın. 306 burası. Size Burdur Gölü'nü göstereyim. Şuradan. Burdur Gölü. 5. kat. Bakar mısınız? Hiç şık değil. Anahtara bakın. Maalesef buralar pırıl pırıl falan değil. Ama gecenin <laughs> köründe gelince pek seçeneğiniz olmuyor. Değiştireyim bilmem ne. Bir de sadece eğreti kalıyorsunuz. Kalacaksınız. Ay. Uğraşmak istemiyorsunuz. Kapıyla bacayla. Kart mart hak getire az şey yok. Klima yok. Gördüğünüz gibi klima yok.
Burada bir tane gardırop var. İşte böyle. Yani ben beğenmedim. Gerçek bu. İdare eder. Sokakta kalmaktan iyidir. Bakar mısınız? İnsan bu dolapları bir siler. Hiç güzel değil. Burdur öğretmeni nasıl derseniz eski. Sandalyeler, etraf, asansör, eski. Yatak temizdi. Banyo, tuvalet idare eder. Yani birçok öğretmen evinden daha eski. Temizliği de 80 lira. Öğretmen çocuklarına, öğretmenlere, kamu personeline öyle galiba. Yoksa daha pahalı bir yerde fiyat görürsem belki çekerim. 14 Ağustos öğretmen evinin balkonu. Aşağıda güzel bir çamlık var. Birisi ölmüş. Her canlı ölümü tadacaktır. Seyreltmişler. Masalar, sandalyeler eski. Bunlar açık büfeydi. Ekmekler burada. Burada da kızartma yapılıyor. Mutfakta orada. Çay sınırsız burada. Öğretmen evinden, burada öğretmen evinden çıkıyorum. Görüşürüz.
İki kişi ayın kaçı demiştin? 17'sinde geleceksiniz.
VC var. Gıda mühendisi, muhasebe. Buralar yenilenmiş bakın, yukarılar çok eskiydi ama. Aa, burada mescit de varmış.
Burada düğün yapılır. Aa, düğün salonu için ne güzel. Burdur'da oturuyorsanız Burdur Öğretmen Evi'nde düğün salonu için çok güzel şey var. Salon var. Gelinle damadın oturacağı yer süslü püslü. Gördüğünüz gibi. Burdur Öğretmen Evi'nin düğün salonu. Buradan da ikramlar verilir. Bütün ümidim gençliktedir demiş Atatürk. Bahçesi olsun yeter diyorsanız öğretmen evinin bahçesi çok güzel. Bak, sıcak da var. Hem de dev gibi. Öğretmen evi. Burdur Şiş Kebap Salonu. Benim gibi dizi acıyanlar buradan iniyormuş.
Ve otopark işte bu. Burdur. BURDUR Öğretmen Evi'nin bahçesi harika. Şelalesi var, oturma yerleri var, yiyecek içecek yer var, çay var. Sonra çamlar var. Bakın, dev çamlar. BURDUR Öğretmen Evi'nin bahçesi bir harika. Oturma yerleri var. Kocaman kocaman dev çamlar var. Bakın. Dev ama dev. Gördünüz mü? Yeme içme yerleri var. İnşallah yukarıları da yenilerlerse, aşağı katlar yenilenmiş. Güzel olacak. Görüşürüz. Burası BURDUR Öğretmen Evi'nin bahçesi. Orası da girişi. Burdur. Şimdi Salda Gölü'ne doğru gidiyoruz bakalım. Burası Burdur Gölü. Fethiye'ye doğru giderken arabadan indim. Böyle bir resmini ve videosunu alayım dedim. Etraf kuru görünüyor. Bu arada Burdur Gölü'nde plaj da var. Ben plaja gitmeyeceğim çünkü zaten Fethiye'ye gidiyorum. Ama plaj da var. Buralara gelmişseniz plajına gidip serinleyebilirsiniz. Salda Gölü 63 kilometreymiş. Giderken uğrarım belki, bir bakalım. Bence uğrarım.
Göcek'te İtalyan evleri yahut Venedik evleri ne derseniz bu şekilde halk arasında biliniyor buralar. Ama asıl adı Portville.